Fenerbahçe yönetiminden Mourinho kararı. İngiltere'den dev iddia. Fenerbahçe'de Eyüpspor beraberliğinin ardından ligde ilk yarının sonunda lider Galatasaray ile puan farkının sekize çıkması, hoca değişikliğini gündeme getirdi. Ancak Sarı Lacivertli kulüpte Başkan Ali Koç ve yönetimin teknik direktör Jose Mourinho ile devam edeceği bildirildi. Bu kararın alınmasının altında ise birçok nedenin yattığı ortaya çıktı. Ali Koç'un başkan olduğu dönemde her sezon birçok transfer yapılmış ve şampiyonluğa oynayacak kadrolar kurulmuştu. Fakat yaşanan hoca değişiklikleri takımı olumsuz etkilemiş ve sarı lacivertli camia mutlu sona ulaşamamıştı. Bu yüzden Başkan Koç ve yönetim yeni bir ayrılığın takımı etkileyeceğini düşünüyor. Mutlak başarı isteyen Fenerbahçe'de Jose Mourinho'nun gelişi hem Türkiye'de hem de Avrupa'da gündem olmuştu. Sarı lacivertli idareciler devre arasında hem transfer yapıp hem de hoca arayışa mı girişeceğiz? Mourinho'dan daha iyisini nasıl bulacağız görüşünde birleşti, olası bir ayrılığın önü kesildi. Ligde Samsunspor beraberliğinin ardından kenetlenen Fenerbahçe, üst üste beş maç kazanmış ve moral bulmuştu. Yönetimin kendi arasında yaptığı konuşmada o döneme vurgu yaptığı ve Mourinho ile öğrencilerinin daha iyi bir seriye ikinci devrede imza atacağına inandığı ortaya çıktı. Başkan Koç ile yönetim devam kararı alsa da Portekizli çalıştırıcı ile bir toplantı yapacak. Tecrübeli çalıştırıcıya Türkiye'de futbolun farklı olduğu, zaman zaman sisteminde değişikliğe gitmesi gerektiği tekrar hatırlatılacak. Fenerbahçe'de yönetim sadece bu sezonun değil, gelecek dönemin de planını belirledi. sekiz puanlık farkın kapanacağını düşünen ve ara transferde de bunun için hamleler yapacak yönetim, bu sezon şampiyonluk gelmezse yeni sezonun kadrosunu oluşturmuş olacak. Başkan Ali Koç ile yönetimin planında öncelikle bu sezon saha içinde ve dışında gereken mücadele verilecek, mutlu sona ulaşılamaması durumunda yeni sezona daha oturmuş, uyum sorunu olmayan bir takımla girilecek. İngiltere'den dev iddia. Transfer döneminde kadrosuna önemli isimleri katmak isteyen ve Al Nassr'dan Talisca'yı transfer etmeye odaklanan Fenerbahçe bir ismin daha peşinde. İngiltere Premier Lig'de sıkıntılı zamanlardan geçen ve son olarak Bournemouth'a evinde üç sıfır mağlup olan Manchester United, Marcus Rashford ile yolları ayırabilir. İngiliz basınından Fenerbahçe yıldız oyuncunun durumunu yakından takip ediyor. Oyuncunun yüksek maaşı ve bonservis bedelinden dolayı satın alma opsiyonlu kiralama seçeneği üzerinde kalacağı haberde belirtilenlerden. Oyuncunun menajeri ile henüz bir gelişme yapılmadığı belirtilirken, Manchester United'ın oyuncunun maaşının bir kısmını ödemeyi kabul ederse, anlaşmanın gerçekleşeceği haberde yer alanlar arasında. Suudi Arabistan takımları da Rashford'a ilgi gösterirken, Paris Saint-Germain ve Napoli'de oyuncunun durumunu takip ediyor. Bu sezon takımı ile yirmi dört maça çıkan Rashford yedi gol attı, üç asist yaptı.